Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ecovacs'ın Deebot N8 model isimli robot süpürgesine yakından bakacağız. İsterseniz önce kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan süpürge ile birlikte şarj istasyonu, güç kablosu, döner fırça başlıkları, paspas aparatı, paspas bezi, onlu tek kullanımlık paspas bezi seti, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu gibi dokümanlar çıkıyor. Ayrıca ana ünite içerisinde bir de temizlik fırçası mevcut. Tasarımsal detaylarıyla devam edecek olursak robot süpürgelerden aşina olduğumuz yuvarlak yapıyla karşılaşıyoruz. Sade ve şık bir görünüme sahip. Üst kısmında yer alan kapaklı bölme içerisinde açma kapama tuşu, Wi-Fi butonu, az önce de bahsettiğimiz temizlik fırçası ve toz haznesi yer alıyor. 3 katmanlı toz filtrelemeye sahip olan süpürge 6 mikrona kadar partikülleri filtreleyebiliyor. Toz haznesinin yan kısmındaki kırmızı buton temizlik sonrası hazneyi boşaltmanıza imkan tanıyor. Ayrıca bu bölme içerisindeki filtreye de erişmeniz mümkün. Bu kapaklı yapının gayet tok, sağlam bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Üst kısımdaki sensörün yapısına ve performansına süpürgenin kurulum aşamasından sonra detaylıca değineceğiz. Alt kısmı çevirdiğimizde 360 derece dönebilen tekerleği, her iki yanında halı algılama sensörlerini, orta alanda 20 mm'ye kadar yüksekliklere rahat tırmanmaya olanak tanıyan 2 adet yan tekerleği, sağ ve sol tarafta etraftaki tozları süpürgenin merkezine daha kolay toplamayı amaçlayan 2 adet döner fırça bölmesini ve tozları hazneye gönderen döner başlıklı fırçayı görüyoruz. Eğer süpürgeniz istemediğiniz bir cisme takılırsa bu fırçanın çıkarması ve takması oldukça kolay. Dilerseniz diğer detaylara süpürgeyi çalıştırdıktan sonra devam edelim. Şarj ünitesini prize takıp ortamınızı ilk süpürme için hazır hale getirdikten sonra yapmanız gereken uygulama marketinizden Ecovacs uygulamasını indirmek. Hesabınızla giriş yaptıktan sonra cihaz ekleme alanındaki yönergeleri takip ediyorsunuz. Bu aşamada dilerseniz listeden satın aldığınız süpürgeyi seçebilir veya süpürgenin kapağı altında yer alan kare kodu uygulamaya okutarak otomatik olarak tanınmasını sağlayabilirsiniz. Hemen arkasından süpürgeyi 2.4 GHz frekansındaki Wi-Fi ağınıza bağlıyorsunuz ve artık süpürgeniz uygulama üzerinden kontrole hazır hale geliyor. Her robot süpürgede olduğu gibi ilk iş ortamın haritasını çıkartmak. Deebot N8 modeli sahip olduğu DTOF lazer algılama sistemi ve True Mapping navigasyon sayesinde daha çalışmaya başladığı ilk saniyelerde kendi ekseni etrafında turlarken bile neredeyse bütün odayı haritalayabiliyor. İlk temizlik esnasında bulunduğu alanın en uç noktalarına giderek bir yandan sınırlarını öğreniyor, diğer yandan da ortamı daha detaylı bir şekilde tanıma fırsatı buluyor.
Açıkçası bugüne kadar ofisimize gelen robot süpürgeler arasında haritalama konusunda en hızlı modellerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Temizlik esnasında harita üzerinde sanal duvarlar ve yasaklı bölgeler oluşturulmasına müsaade eden süpürge bu esnada işlemi duraklatarak siz bölgeleri oluşturduktan sonra işlemine kaldığı yerden devam edebiliyor. Bazı süpürgelerin haritalamayı bitirmeden bu işlemlere izin vermediğini düşünürsek bunu artı hanesine yazabiliriz. Harita çıkarma işlemi bittikten sonra yeni özelliklere de erişim kazanıyorsunuz. Deebot N8 modeli çok katlı haritalama desteğine sahip. Bu sayede çok katlı bir ortamınız varsa katların haritasını aynı anda bünyesinde tutabiliyor. Ayrıca harita üzerinde odaları dilediğiniz gibi bölümlendirmeniz veya alanları ayırıp birleştirmeniz mümkün. Yapılacak diğer ayarlara baktığımızda temizlik tercihleri bölmesinden vakum gücünü ve su püskürtme miktarını seçebiliyorsunuz. Deebot N8 2300 Pascal emiş gücüne sahip. 4 kademeli olarak emiş gücü ayarlanabiliyor. Dilerseniz emiş gücünü tamamen kapatmanız mümkün. Su püskürtme seviyesi de yine 4 kademeli ayarlanabiliyor. Aynı anda hem toz temizliği hem de paspas yapabilen süpürgenin arka kısmında su haznesi yer alıyor. Bu bölmeye su doldurup paspas aparatını takarak ıslak temizleme yapabiliyorsunuz. Süpürme işlemlerimiz sırasında süpürgeyi hem ufak çaplı hem de daha büyük boyutlu kirlerle baş başa bıraktı. Hepsinin üstesinden rahatlıkla geldi. Ek olarak bu alandan temizliğin bir kez mi yoksa iki kez üst üste mi yapılacağını seçebiliyorsunuz. Tüm bu ayarlarla yapılabilecek otomatik temizliğin yanı sıra alan temizliği seçeneğiyle istediğiniz alanların istediğiniz sırayla temizlenmesini sağlayabilir veya özel alan seçeneğiyle alanlardan bağımsız olarak seçeceğiniz bir bölgeyi temizletebilirsiniz. Ayrıca üst kısımdaki otomatik temizlik sekmesinden geçmiş temizliklere ait kayıtlara erişmeniz mümkün. Daha fazla ayara sağ üst bölmedeki 3 nokta üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bu ekranda gelişmiş modu aktif edebilir, otomatik derin emme modunu açarak halı gibi yüzeyler algılandığında emiş gücünün otomatik arttırılmasını sağlayabilir, otomatik boşaltmayla süpürgenin temizlik sonrası toz toplama ünitesine tozlarını boşaltmasını sağlayabilirsiniz. Bizdeki modelde toz toplama ünitesi bulunmuyor. Ancak Ecovacs'ın gelişmiş süpürge modelleriyle uyumlu şekilde çalışan bir toz toplama ünitesi mevcut. Şayet bu üniteye sahipseniz bu özellikten yararlanmanız mümkün. Programlama sekmesiyle haftalık temizlik programları oluşturabilir, haftanın hangi günleri, günün hangi saatleri temizlik yapılacağını ayarlayabilirsiniz. Sürekli temizlikle süpürgenin şarjı azaldığında ünitesine dönüp şarjını doldurunca mevcut temizlik işlemine kaldığı yerden devam etmesi özelliğini etkinleştirebilirsiniz. Rahatsız etmeyin modu istediğiniz saatler arasında süpürgenin ne olursa olsun bildirim göndermesini engelliyor. Örneğin uyku saatlerinde bildirim almayacak şekilde bu modu ayarlayabilirsiniz. Bu menüden son olarak temizlik bezi hatırlatıcısını aktif edebilir ve geçerli haritayı sıfırlayabilirsiniz.
Ek ayarlar menüsünde ana ekranda olduğu gibi temizlik geçmişini görebilir, aksesuar kullanım durumlarını takip edebilir, süpürgenin bildirim sesi seviyesini ayarlayabilir ve süpürgenizi isimlendirebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak yine uygulama üzerinden güncellemeleri kontrol edebilir ve cihaz paylaşımı özelliğiyle süpürgenizi aynı ortamı kullandığınız insanlarla paylaşabilirsiniz. Toparlayacak olursak Ecovacs Deebot N8 modeli sahip olduğu tüm özelliklerle dolu dolu bir robot süpürge olmuş. Biz de kullandığımız süre boyunca performansından son derece memnun kaldık. Hem toz toplama hem de paspaslama noktasında beklentilerimizi karşıladı. Şarj süresinin yeterliliği temizlenecek alanın büyüklüğüne ve kullanılan emiş gücüne göre değişiklik gösterecektir elbette ama ortalama bir evi veya ofisi tek şarjla temizlemesi gayet mümkün. Şayet temizlik işlerinizde size yardımcı olacak, öğrenmesi ve kullanması kolay, hızlı haritalama yapabilen bir robot süpürge arayışındaysanız Ecovacs'ın Deebot N8 model isimli robot süpürgesine göz atmanızı tavsiye ederim. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ecovacs Deebot N8 robot süpürgeye yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.